Herkese merhaba. Bugünkü eğitimimizde duygusal dayanıklılık hakkında konuşacağız. Şimdi dayanıklılık ne demek? Dayanıklı olabilme becerisi geliştirebileceğimiz bir beceri. Her şeyi kontrol edebileceğimize inanıyoruz. Fakat bir bakın bakalım hayatınızda neler belirsiz. Kontrol etmeye çalıştıkça bir şeyleri dayanıklılığımızı da aynı oranda baltalıyoruz demektir. Herkesin derdi konfor alanından çıkmak. Şimdi size biri gelse dese ki konfor alanından çıkıp o hayvanla savaş. Böyle bir şey mümkün mü? Konfor alanı çıkılan bir yer değildir. Genişletilen bir yerdir. Hayatın anlamını bulmak yerine anlamlı bir hayat yaşamaya ne dersiniz? Hayatın kuralı, kendinize veremediğiniz hiçbir şey başkasından alamazsınız. Umarım dayanıklılığınızın daha yükseldiği bir eğitim olur.